Konumuz futbol. Hani derler ya yirmi iki kişi bir topun peşinden koşuyor. yirmi iki kişi koşsa dişimi kıracağım, dişimi. Bir kere bir görmedik.
Mazeretim var, asabiyim ben.
Avrupa'da oynamış forvet. Avrupa'da ben de oynarım. Roma'da futbol oynamış. Oh! Rize'ye gelecek o adam, Rize'ye. Rize'de topa bir koyuyorsun, top denize gidiyor. Kim çıkaracak o denizden o topu? Ama Suriye'den topçu getirsen adam der ki kardeşim ben çıkartırım o topu. Adam zorluk görmüş. Adam dert görmüş, çile görmüş, sevdiğini kaybetmiş. Gene çıkmış maça. Çıkıp da ben gece kulübündeydim, sabah bilmem ne yapmaz sana. O çok para da istemez. Niye? Türkiye cennet vatan. Uzun topla çıkmayı kabul etmiyorum. Defans oyuncusu Allah ne verdiyse kara burnu bir koyuyor. Adamsa kısa topla çıkacak. Kısa kısa. Tak vurdu. Yarım metre gitmeyecek top. Niye? Bir daha vuracak. Senin acelen kime kardeşim? Nereye yetişeceksin sen? Az vuracaksın ki herkes vursun. O takımı herkese para verildi. Neymiş? Gizli forvet. Ajan mısın sen ya? Çıkıp diyebiliyor musun abicim ben forvetim forvet. Yüzüme baksan forvetim, ayakkabıma baksan Allah'ına kadar forvetim diyebiliyor musun? O zaman gideceksin o golü atacaksın. Sen bir kere sinsisin ya. Sen bir kere yalancısın, yalancı. Çıkmışsın belki orada millete diyorsun ne forvet abi benim alakam yok, ben burada takılan biriyim diyorsun. Ne oldu? Pozisyon geldi, gol attın. Dürüst değilsin.
Asabiyim ben.
Araya kaçan futbolcu önemli bak. Forvet dediğin araya kaçacak. Defansa doğru koşarsa ne olur? Çarpışırlar, olmaz. Çok fazla matematik bilgisine gerek yok. İki tane nesne mi gördün? Bunların ikisinin arası aradır kardeşim. O iki tane aradan kaçacaksın sen. O araya gireceksin. Forvet doğru yerde doğru zamanda olsun. Yanlış yerde yanlış zamanda olsun. Bakalım ne oluyor. Dünya kadar para vermişiz. Adamın alnını karıştırırlar, alnını. Zaten futbolcu dediğin adam doğru yerde doğru zamanda olduğu için futbolcu olmuş. Gitmiş mühendis olmamış, doktor olmamış, öğretmen olmamış. Ada alıyor bu insanlar. Ada. Ya sen ada alabilen insansın ya. Pandemi zamanı adada takılıyor herif. Doğru yerde doğru zamanda işte. Al ver. Hocam al ver. Al ver. Aldığını ver. Maddenin korunumu yasasına göre zaten aldığını verecek bu adam. Karma felsefesi diye bir şey var. Ne ekersen onu biçersin kardeşim. Bu alnına ne yazıyorsa hayatta onu yaşarsın. Tefeciliğe gerek yok. Verdiğinin fazlasını istemeyeceksin. Kardeşim ben sana bir top verdim. Sıra bende. Ver topu geri. Ne oldu? Futbol başladı. Bir de al verin sonu ne yani? Aldı verdi. Aldı verdi. kırk beş dakika bitti. Hoca dedi ki bravo gençler, devam. İkinci yarı başladı. Aldı verdi. Aldı verdi. Maç bitti. Ne oldu, biz ne anladık? Dünya kadar para verdik. Biz verdiğimizi alamıyoruz ama. İyi futbol, vur gol. Vur gol. Ahmet sahada basmadık yer bırakmadı. Saha ne kadar ki zaten? elli metre geniş, doksan metre uzunluğunda. Lan ben sabahleyin altıyı otuz geçe çıkıyorum metrobüse, yarım saat yürüyorum. Yolda basmadık yer bırakmıyorum ya. Kimse bana demiyor ki Mustafa bravo metrobüse kadar basmadık yer bırakmadı demiyor. Bence basmadık yer bıraktıysa maç bitti mi onu götüreceksin. Den kardeşim bak sen buralara basmadın. Tek tek basıyorsun. Bekleyeceksin başında. Bas bakalım. Bastın mı? Heh, şuraya da basmadın. Oraya da bas. Şu köşeye de basmadın.
Mazeretim var, asabiyim ben.